Sude, sabah erkenden evden çıktı. İşe geç kalmamak için her zamanki gibi metroya bindi. Kulaklıklarını taktı ve müziğini açtı. Bir yandan telefonuna bakıyor, bir yandan da sosyal medyada dolaşıyordu. Metro durağa geldiğinde aceleyle indi. Ancak birkaç dakika yürüdükten sonra bir şey fark etti. Telefonu yoktu. Panik içinde çantasını, ceplerini kontrol etti. Ama hayır, telefon ortada yoktu. Büyük ihtimalle metro koltuğunda unutmuştu. Ne yapacağını bilemedi. Telefonunda banka uygulamaları, e-postaları ve kişisel bilgileri vardı. Biri bulursa kötü niyetle kullanabilir miydi? Derin bir nefes aldı ve hemen bir çözüm yolu düşünmeye başladı. Raptiye adım bir. Başka bir cihazdan hesabına giriş yaptı. Yakındaki bir kafeye girerek laptopunu açtı ve Google hesabına giriş yaptı. Neyse ki, telefonunda cihazımı bul özelliği açıktı. Haritadan baktığında telefonun hala metroda hareket ettiğini gördü. Raptiye adım iki. Telefonunu uzaktan kilitledi. Telefonunu kayıp moduna aldı. Ekranda bu telefon sahibine aittir. Lütfen şu numaradan ulaşın mesajı belirdi. Raptiye adım üç. Hızlıca şifrelerini değiştirdi. Bankacılık uygulamalarına ve sosyal medya hesaplarına erişimi kapattı. Eğer biri telefonunu açmaya çalışırsa, en azından bilgilerine ulaşamayacaktı. Raptiye adım dört. Metro kayıp eşya birimini aradı. Metro şirketinin kayıp eşya hattını arayarak durumu bildirdi. Telefonunun bulunduğu vagonda unutulduğunu söylediler ve ilgileneceklerini belirttiler. Raptiye adım beş. Telefonunu geri aldı. Bir saat sonra metro yetkilileri geri dönüş yaptı. Bir görevli telefonunu bulmuş ve kayıp eşya birimine teslim etmişti. Gidip kimliğini göstererek telefonunu aldı. O gün Sude için büyük bir ders olmuştu. Beyaz kalın onay işareti telefonunuza mutlaka cihazımı bul özelliğini aktif edin. Beyaz kalın onay işareti güçlü şifreler kullanın ve hesaplarınıza iki aşamalı doğrulama ekleyin. Beyaz kalın onay işareti banka ve kişisel bilgilerinize hızlı erişimi engelleyin. Beyaz kalın onay işareti kaybolursa panik yapmadan adımları takip edin. Bu olaydan sonra Sude, telefonunu her zaman dikkatli kullanmaya başladı ve bilgilerinin güvenliğinden emin oldu. Bu hikaye, telefon kaybettiğinizde yapmanız gerekenler hakkında önemli bilgiler içeriyor. Sen hiç böyle bir durum yaşadın mı?